Merhaba dostlar, ben Ekrem. Yeni bir videoda beraberiz. Evet, bugün bahçeye su çekeceğiz yeni motorla. Hortumu çektik. Elektriği de çektik, kabloyu. Bayağı bir mesafe var. Ona göre uzatma ayarladık. Hortum zaten vardı, onu kullanıyoruz. Evet, motorumuzu getirdik. Şimdi işlemlere başlayalım ve nereden nasıl su çekeceğiz bakalım. Evet dostlar, aşağıdayız. Su bu şekilde geliyor. Ve biz de yukarıya çekiyoruz. Evet dostlar, yukarıya çıktık. Her şey tamam. Şimdi motor çalışacak ve su gelmeye başlayacak. Önce havasını alıyoruz. Hortumu komple suyla dolduruyoruz. Evet, su geldi. Şimdi hortumu bağlayıp suyu bahçeye vereceğiz.
Gelin bakın nasıl bir su getiriyor. Tazikli mazikli hem de, öyle böyle değil. Bakın şimdi. Evet, görüyorsunuz. Evet, tertemiz su. Bedava su. Eğer bahçe yapacaksanız veya alacaksanız önce suyu bulmalısınız. Ya şebeke suyu, ya dağ suyu, ya sondaj, ya da böyle dereden mereden bir su bulmak gerekiyor. Eğer su olmazsa her şey biter. Hevesiniz kursağınıza kalır. Kimisi de tankerle getirtiyor. Damlama sulama yapıyor. O zaman az su gidiyor. Evet dostlar, motorumuz üç as su pompası. Türk malı. bir H P gücünde görüyorsunuz. Water Jump Jet yüz P'ymiş. Özellikleri bunlar. İnternette araştırabilirsiniz. Evet, ben şimdi bunu sökeceğim. Fakat içindeki suyu boşaltmam lazım tamamen. Yoksa paslan, paslanıyor ve bozuluyor. Şimdi bu işlemi beraber yapalım. Evet dostlar, tankımızı doldurduk. Büyük tankı doldurmaya gerek yoktu. Çünkü önümüz kış. Gerek yok. Sadece bir tonluk tankımızı doldurduk. Tuvalet için kullandığımızı. Ee, evet, motorumuz çok iyi. Elektrikli. Benzinli motora son verdik artık. Hem daha çabuk oluyor, daha güçlü. Hem de az yakıyor. Az elektrik yakıyor. O yüzden çok iyi, çok memnunuz. Evet dostlar, bu videoda buraya kadardı. Çok sağ olun. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.